Yavuz Sultan Selim Lisesi Viyana'da eğitim alacak. Bandırma Yavuz Sultan Selim Anadolu Lisesi Erasmus Plus kapsamında önemli bir projeye imza atıyor. Üretim ve Paylaşımda Zeki Öğretim Sistemleri adlı projeyle okulda görev yapan 10 öğretmen 26 Ocak 2025'te Avusturya'nın Viyana kentine giderek bir haftalık eğitim alacak. Bu hareketlilik projenin ilk ayağı olarak büyük bir adımı temsil ediyor. Okul Müdürü Ahmet Obuz yaptığı açıklamada 2024 yılı Erasmus Artı Okul Eğitimi Kısa Dönemli Öğrenci ve Personel Hareketliliği faaliyeti çerçevesinde yapılan 2155 başvuru arasından Bandırma Yavuz Sultan Selim Anadolu Lisesi'nin hazırladığı projenin uygunluk kriterlerini sağlayarak 114 proje arasına girmeyi başardığını belirtti. Proje İlker Ahlatlı ve Nuray Çelikten'in koordinatörlüğünde hazırlanmış olup 44.862 euro hibe desteğiyle desteklendi. Ahmet Obuz bu projenin Bandırma'da Anadolu Liseleri arasında şimdiye kadar en yüksek hibe desteği alan proje olduğunu vurguladı. Öğretmenlerin alacağı eğitim sayesinde okuldaki öğretim süreçlerine katkı sağlanacağını ifade ederek bu proje öğretmen ve öğrencilerimiz için çok olumlu bir ortam oluşturdu. Projemizin yararlı olacağına yürekten inanıyorum dedi. Eğitim süreci sonunda edinilen bilgi ve deneyimlerin paylaşılmasıyla okulun akademik başarısına katkı sunması hedefleniyor.